Çocukların en sık yaşadığı korkulardan bir tanesi de ebeveynlerini, yani anne babalarını kaybetme korkusudur. Bunu özellikle çevrelerinde bu tip bir yaşantı varsa, ailede var olan bir hastalık, düzenli bir ilaç kullanımı, sürekli doktorla haşır neşir olma gibi durumlar var ise çocuklarda bu tip korkuları çok sık yaşıyoruz. Özellikle tek başına kalmak, ebeveyn desteği olmadan hayatını sürdürebiliyor olma kaygısı çocukların en sık yaşadığı korkulardan bir tanesi. Burada yapılabilecek şey anne babanın çocuğun sürekli yanında olması. Hani burada kastedilen şey sabahtan akşama kadar işimizi bırakıp her vaktimizi çocukla birlikte geçirmek değil ama bizim pedagojik olarak kullandığımız bir terim vardır. Çocukla zamanımızı kaliteli olarak geçirmek. Kaliteli zaman geçirmek çocukların hem kendilerini tanımalarına, hem anne babalarını tanımalarına, hem de anne babalarının onlara ne kadar değer verdiğini ve onları terk etmeyeceğini göstermelerine fırsat olacak bir zaman dilimi. Burada anne babalar çocuklarına daha çok vakit ayırmalı, birlikte keyif alacakları aktiviteleri sürdürmeli ve birbirlerine destek olmalıdırlar. Anne baba kaybı aslında çok çok sık yaşadığımız bir şey. Annenin ya da babanın vefatı, işte yurt dışına gidiyor olması, geri dönmüyor olması veya boşanma gibi durumlar aslında çok sık bizim karşılaştığımız durumlar. Burada anne babalara önerilebilecek şey çocuklarıyla iletişimlerini hiçbir zaman koparmamaları. Sürekli sağlıklı bir iletişim içerisinde olmaları, birbirlerini sık görmeleri, birlikte eğlenecekleri aktiviteler yapıyor olmaları çocukların onların yoksunluğunu yaşamasını azaltacaktır. En kötü ihtimalle görüşemeseler bile telefonla bir seslerini duymak, günlerinin nasıl geçtiğini sormak, onlarla internet üzerinden bile olsa o kontağı sürdürebiliyor olmak tabii ki tensel temasın yerini tutmayacaktır. Ama en azından yoksunluk duygusunu azaltacaktır.